Herkese selam arkadaşlar, ben Latif Bugün sizlerle yeni video ile karşınızdayım. Bugün sizlere yeni gizli yerleri göstereceğim arkadaşlar. Bu gizli yerler, yani bu gizli loot yerleri arkadaşlar, sizlere e, fişek verebiliyor, kask verebiliyor, silah veriyor mu bilmiyorum. Şu, şu ana kadar bana silah gelmedi ama fişek, kask, çanta ve kit ya da e, yelek verebiliyor gençler. Bunları arkadaşlar şu anda iki yerimiz var. Daha iki tane bulabildim. Ve bunları arkadaşlar sizlere göstereceğim. Sizler de yararlanın. Gecenin birinde arkadaşlar ben oynuyordum işte. Oyuna tekrardan girdim. Ve tekrardan girdiğimde de arkadaşlar bu şekilde dörtlü karşıladım sizleri. Kusura bakmayın. Girmişim yanlışlıkla. Ve arkadaşlar yani göstereceğim yerde arkadaşlar bir tane yumurta var. Bu yumurta kar yumurtası gibi, kar küresi gibi bir şey arkadaşlar. Ben oraya gideceğim. Yani buralar kasıyor. Buraları arkadaşlar siz çok fazla izlemeyeceksiniz. Gittiğimiz yerde village arkadaşlar. Village yani köy demek. Kısacık bir loot yaptım. Adam falan gelirse vururum diye. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, yükseltilebilir Scarlet'in adamı vurduktan sonra ki kasası arkadaşlar bu şekilde ve bu kasayı buraya koymuşlar. Şurada da bir kutla emojisi var. Bunu kutluyoruz arkadaşlar hemencik. Görüyorsunuz direkt yelek verdi. Yelek artı bir tane de bu toptan verdi gençler. Bu top şu görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda üstünde de bilgi verici notu yazıyor. Bunu bir okumaya çalışayım. Sizler de anlamış olursunuz. yüz seksen saniyelik kalıcılığa sahip olan bir heykel fırlatıyor arkadaşlar bu. Bunu alalım. Bir deneyelim gençler hemen şu şekilde. O kasan yerleri arkadaşlar size fazla göstermeyeceğim. Yani biliyorsunuz zaten kasan bir şeyi hiç kimse izlemez. Ve ben de arkadaşlar oraları keseceğim. Bunu şu şekilde atıyoruz. Şöyle yapıştırdık. Gördüğünüz gibi önümüze geldi. Bir kask ve kaskın üstüne tavuk arkadaşlar. Buna vurduğumuzda kırılıyor mu? Ben denedim. Yani S on iki ile o kadar sıktım. Ama sadece baş tarafı kırıldı gençler. Sadece kafası kırıldı. Yani zaten arkadaşlar bunu cover olarak bu şekilde kullanabilirsiniz. Cover olarak bir şey bu. Yani o yüzden getirmişler. Bu da arkadaşlar bu şekilde bir şeydi ve bu, bu sandık yerimiz, gizli sandık yerimizden arkadaşlar bir tane daha var. Hemen oraya da gidelim. Oradakini de gösterelim. Bakalım orada ne çıkacak gençler. Ama göstermeden önce arkadaşlar şunu şöyle bir patlatmak istiyorum. yüz seksen saniye şu anda geçtim bilmiyorum ama yüz doksan saniye de geçmiş olabilir. Şunu böyle bir patlatacağım gençler.
Bizim canımız gitti arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama bunun arkasında olsaydık kesinlikle canımız gitmezdi. Çünkü patlamadı gençler, görüyorsunuz. Hemen vakit kaybetmeden diğerine geçelim. Diğeri de arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. Promontory ve e-Sport'un arasında arkadaşlar, şu şekilde işaretledim zaten. Bu yolda arkadaşlar, bu yolun hemen burasında e, gizli loot yerimiz var. Yüksel, yükseltilebilir Scarlet'in arkadaşlar, yani kasası diyeyim. Ben bunun adını tam olarak bilmiyorum. Eğer neyse bunu da kutlayalım gençler, çok fazla uzatmadan. Kutlaya bastım. Görüyorsunuz burada iki seviye çanta verdi ve iki seviye polis yeleği verdi. Bunda da arkadaşlar fişek çıkmadı ama kesinlikle buraya gelin, yani bunlara gelin. Birisi burada şu an benim olduğum yerde, birisi de arkadaşlar Village tarafında. Şöyle de işaretlerim ben zaten. Buralara gelin gençler. Buralardan fişek çıkartma şansınız vardır. Yani benim şansım yok tabii ki de, ama sizlerin vardır gençler. Bu şekilde şansınızı deneyebilirsiniz. Hala daha oyunu güncellemediyseniz gençler, oyunu güncellemeniz için sizlere bir link bırakacağım. Bu linki arkadaşlar indirdikten sonra P U B G Mobile Lite silin ve bu linki kurun arkadaşlar. Sizler de yeni mod olarak bunu görmüş olacaksınız gençler. Videomuz bu şekildeydi. Videomuzu eğer beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Buraya kadar izlediyseniz de arkadaşlar yorumlar kısmına efsane loot yerleri yazarsanız sevinirim. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş. Bu arada öldük zaten, görüyorsunuz. Videomuz da bu şekildeydi gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.